İşte geldik.
Allah'ım ne işim var benim burada ya? Elime kılıcı almışım, çocukları etrafıma toplamışım. İnincinin top oynadığı yere getirmişim. Allah'ım benim aklıma mukayyet ol.
Ee, bu tarafa gideceğiz hocam.
Öyle mi? Tamam. Şey, bakın kimse kimsenin yanından ayrılmasın ha. Hep bir arada olun, tamam mı?
Peki hocam, e, sizce nasıl bir yol izlemeliyiz? Anahtarı nasıl bulabiliriz?
Ee, işte şu aradan, şu aralardan çıkarsınız. Fenerleri aldınız mı yanınıza bu arada? Ha.
Aspar hocam.
Hı hı. Aa.
İyi ki doğdun Aspar, iyi ki doğdun hocam.
Ey Allah'ım.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, mutlu yıllar sana.
Ya ne diyeceğimi bilemedim vallahi şu an. Benim hayatımda hiç ailem olmadı. Ama ilk defa kendimi bir ailenin içindeymiş gibi hissediyorum sizin sayenizde. Siz hem benim çocuklarım hem kardeşim oldunuz. Gelin, gelin buraya sarılalım, gelin. Gel, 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 gel. Peki şimdi bunu üflemek gerekiyor değil mi? Da ben mum üflemeyi bilmiyorum ki. Nasıl yapacağız? Ha? Gel buraya, gel. Gel babanın yamacına. Gel. Birlikte dilek tutalım. Birlikte üfleyelim mumları, tamam? Bir dakika. Üç deyince, üç deyince. Bir, iki, üç.
İki.
Sizi seviyoruz Aspar Hocam.
Ben de sizi çok seviyorum be çocuklar. Hadi şimdi bu pastayı arabaya koyalım. Önce anahtarı bulalım. Sonra üstüne pastayı gömeriz, tamam?
Tamam hocam.
Hadi. Alo hocam.
Mutlu yıllar Aspar hocam.
Çok teşekkür ederim Fatih hocam.
Allah evlatlarımızla nice yıllar nasip etsin. Köpek sesi mi o? Siz neredesiniz hocam?
Hocam ee, şeydeyiz. Bu şeyin orası var ya. Kurt kemerindeyiz hocam. Çocuklar kılıçta bir işaret görmüşler. Buraya geldik. Galiba bir anahtar daha burada hocam.
Çok güzel bir yer değil mi? Vali'nin su sistemine bağlı ama anıtsal değil. Tamamen işlevsel tasarlanmış.
Ve işte bu yüzden İstanbul'daki su kemerleri arasında şehrin içinde kalmış ve neredeyse görünmez hale gelmiş bir yapı.
Anahtar boşuna buraya gizlenmemiş.
Ne oldu? Bir şey mi oldu?
Yo, niye?
Rüya görüyordun sanki.
Yo, yalnızca bir an gözlerimi kapattım.
Biliyor musun? Bazen keşke rüyalarına ben de gelebilsem diye düşünüyorum. Çünkü yani seninle gelemediğim tek yer rüyaların.
Nereden biliyorsun?
Nasıl yani?
Şu tepeden kurt indi diyelim, ne yapacaksın?
Kaçarım.
Bir kaçarım. Var ya, tutamazsın.
Sen, sen koşamazsın bile.
Oğlum şampiyonluğum var.
Nerede şampiyonluğun var ya?
Yiğit Efe'ye soralım. Gel, gel. Yiğido.